Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhaba arkadaşlar. Yine arabadayım. Gerçekten kanalımın ismi değişmesi lazım. Özlem Kayış Yollarda. Ah, şu an moralim çok bozuk.
Kenara
Şu an moralim çok bozuk. Çünkü Ömer Halis'e öğlen yemeği siparişi vermeyi unuttum sabah. Ben her gün böyle günlük yapıyorum çünkü. Hani olur da ertesi gün gitmezse paramız boşa gitmesin diye. Çünkü o zaman ödendi, gitmediyse o para yanıyor yani ve günlük üç euro az bir para değil. Ee, onda şimdi sabah unuttum. Unuttum. Ee, arkadaş da kahvaltıya davet etmişti. <laughs> Bizim gezmeler bitmedi, hala devam ediyor. <laughs> Arkadaş da kahvaltıya davet etmişti. Oraya gidecektik. Hani rahat rahat otururuz diyorduk. Ama şimdi maalesef böyle rahat rahat oturamayacağız. Allah'tan erken gidiyoruz. Geç gitmiyoruz. Saat şu an sekiz kırk. İşte taş patlasın dokuz çeyrek geçe falan onda oluruz. Çünkü en ilk önce bir Lidl'e uğrayacağım. Ee, çocuklara bu yılbaşı birkaç senedir yapmıyorum. Ama bu yılbaşı dedik yine hani böyle toplanalım. E, böyle hediyeleşelim. E, o yüzden e, kuzucuklarıma hediye alacağım ve Gülşen'e alacağım hediyeyi. Geçen hafta indirimler, ya indirim derken indirim değil, aktüel ürünler mi oluyor, ne oluyor Türkçesi?
Hı hı. Aynen.
Aktüel ürünlerde Lidl'e çok güzel böyle bir e, Barbie arabası geliyordu. Yani Gülşen de bayağı uzun zamandır öyle büyük bir araba istiyor. Parası aslında bayağı bir tuzlu. <laughs> Ama hadi dedim neyse e, alayım. Belki Ömer Halis'in doğum günü, hayır ben onun doğum gününe gerçi bisiklet alacağım. Ee, belki şimdi yılbaşına da Ömer Halis'e güzel bir şey bulabilirim. Ee, oradan yine arkadaşa bir çiçek, çikolata bir şeyler alıp e, bir de Brötchen alıp ekmek alıp hemen doğru hızlı bir şekilde hiç oyalanmadan gidelim bari.
Aynen. <clears throat> Zaten başka bir yere girmeyeceğiz ki.
Ha, yok yok. Girmeyeceğiz. on bir yirmi geçe de oradan kalkarız. on bir kırk beşte de Ömer Halis'in.
Ha, on bir buçukla kırk beş arası mıydı?
Ha, en geç kırk beş geç alıyor.
Ha, ben on beşle y- buçuk sandım.
Yok yok.
on beş geç.
on bir buçukla kırk beş arası.
O, o iki ile mi oluyor o zaman? iki on beşten buçuğa kadar.
O iki çeyrek. Ha, iki çeyrekle buçuk arası.
Ha, o zaman aynen yirmi geçe çıkarız.
Hı hı. Öyle bakalım. Neyse Lidl'e de geldik neredeyse. Size de birazcık böyle hemen çekebilirsem hızlı hızlı size de Lidl aktüel ürünleri çekeyim. Ay çok sallandık kız. <laughs> Takır tukur takır tukur gidiyor, sabah sabah midenizi bulandırdım.
Benim de bulandı.
Neyse hemen bir çay kahve için. Beni zaten kahve eşliğinde artık herkes o kadar çok alıştı ki. Benim video böyle bildirimim geldi yani herkes hemen yazıyor işte hemen kahvemi yaptım, seni kahvesiz asla izleyemem <laughs> yazanlar var.
Kahvesi.
Ay, aslında ben de bir kahve içmek istiyorum.
Ben de ya içmedim sabah.
Dün içemedim.
Dün sabah da içmedim.
Dün e, sabah Gülşen'in yaptığını da içemedim çok. E, böyle iki üç yudum aldım.
Dün sabah ne yaptık biz ya?
Dün sabah hiçbir şey. Ben evdeydim.
Hiçbir şey yapmadık ama ben kah kahve içmedim resmen.
Kahvaltı da yapmadım. Direkt. Ben de dün hiç kahve içmedim.
Kendimi böyle tuhaf hissediyorum.
İnanılmaz bir şekilde vallahi sigara gibi bir şey.
Evet, aynen öyle.
Hayatımda hiç sigara kullanmadım. Bir kere Turgut'a yakarken böyle hani Turgut böyle bir verdiydi. Ondan sonra hani çeksene falan diye.
Evet, tam keyfe gireyim.
Aynı kötü koca.
Kötü, kötü adam.
<laughs> Kötü arkadaş olur ya.
Kötü adam.
<laughs> Ay izlemesin şimdi.
<laughs> Kötü kadın Müzeyye.
<laughs> Bir o zaman öyle bir kere bir çektiydim. Aa dedim yok aslan benlik bir şey değil. Genç kızımla da hiç heves etmediydim. Ee, çünkü ben cimriydim. Ben parasını öyle sigaraya harcayacak bir insan <laughs> değildim.
Ben de. Hani her şeyi alırım ederim de para ona verince canım böyle para ziyan ediyor.
<laughs> Sigaraya <clears throat> param boşa gitmiş gibi oluyordu.
Evet, boşa gidiyor yani.
O yüzden kahve böyle sigara gibi bir şey.
Tabii herkesin zevki farklı, şimdi bir şey diyemem.
Neyse hadi bakalım Lidl'e geldik.
Bizim de kofeinimiz kahve işte. <laughs> Sigara.
Evet. Evet, ekmeklerimizi alıyoruz.
Bu güzelmiş.
Oh mis gibi de koktu ha.
Aynen. Yiyeceğim bir tanesini.
Ye ye.
Yok be, her zaman orada yiyeyim. Ben de.
Ha. Şu kenardaki ne öyle?
Baharatlı şu şey krema işte. Pembe.
Ha. Kirby, Ruby.
Ruby.
Ruby. Bakalım aktüellerde neler var.
Ben şu tarafa geçeyim.
Ha bak mutfak. Mutfak varmış Özge. Mutfak. Ama bunu da aldım mı insan? Bu Tierklinik.
Gösterdiydim ya gelecek diye.
elli euro da çok pahalı ya.
Bence de.
Ama Holz olması güzel. Ay, Ayfer abladaki de böyleydi galiba sanki.
Araba son iki tane kalmış. Makyaj masası da var.
Ah, araba iki tane mi kalmış?
Evet. Belki de fazla getirmemişler.
Bu makyaj masasını gördüm ben de.
İki tanecik var. Hikayede de böyle bir şeye de bakabilirsin ha.
Evet ben ona evet seviyor ama fiyatını
O tarz şeyleri de seviyor ya. Şey on yedi euro.
Echt?
Tabii ki de bak Experimentenkasten diyor.
yüz yirmi euro olan bu muymuş?
Evet.
Aa okey, o zaman bunu alabilirim.
Bence de onu al. Alayım mı şunu?
Ama var ya şunu da severdi aslında. Leuchtglobus. Ya ya ha ha onun bir tanesini alalım şimdi. Niye acaba üstüne şey yapmamışlar?
Ne?
Gülşen'e bunu aldık arkadaşlar. Şöyle bir Barbie arabası.
Barbie'nin kamp arabası. Mikail'e bunu almış olduk o zaman. Experiment.
Aynen, Mikael onu beğeniyor.
Kristaller. Baksana dünya, planet, Raum falan.
O tarz şeyi çok seviyor.
Ben ona zaten yaklaşık yirmi dört tane, otuz iki tane kitap sipariş ettim. Bilim adamlığıyla alakalı. Bilim, çocuk bilgi, bilim kurgu. Ömer'e ne alsak? Ömer'e de şunu alsam ki. Bu manyak da çok gıcık oluyor böyle şeylere.
O zaman hiç alma. Hayır, onu gıcık oluyor.
<laughs> Şu bizde vardı. Ama kaybettiler bütün taşlarını. Bunların fiyatları ne kadarmış? sekiz euro Familienspiel. Taşları kaybettiler. Ömer Halis'e o şey neredeydi?
Ne?
Ah.
Penny'deydi.
Penny'deydi değil mi?
Dediğin şey hatırladım evet ama bitmiş olabilir o.
Ya.
Geçen hafta dedin ya.
Şunlar nasılmış kız? Azime alsak.
Şuna. Gülşen'e. O çok büyükmüş kız.
Yok kız, büyük kadın şeysi o. Kadın şeyi.
Benlikmiş. Benlikmiş.
Şunu bir baksana bir.
Güzelmiş.
Kız mı bu? Evet. Azime bakabilirdik. Bak kadın alt üst eşofmanlar var ya da üst eşofman mı sadece?
Ne baktın sen Azame?
Üstmüş.
Don mu?
Pijama.
Don.
Alt üst pijamalar gelmiş ya beş euroya. Ama şey küçükler seksen giymez artık benim bobişim.
Kaç giyiyor?
doksan iki falan almak lazım. doksan iki doksan sekiz. Şu neymiş? Aa, bizde o tip top yok. Tip toy. Kitabımız yok. Welt Atlas. Euroluk to go. Lidl to go kahvelerinden yaptım. Buna da beni Turgut alıştırdı. Çünkü her sabah içiyor buradan. Çiçekler aldık. Çünkü arkadaşın bahçesi şey balkonu var. Ve maalesef güzel buketlerden yoktu.
Çok güzel.
Lidl'de hiç buket yoktu. Özge'nin aldı baya baya açıkmış. <laughs> Benim aldım.
Ben seçtim.
Ben seçtim değil. Zaten olan güzelini almışsın.
Tamam işte ben seçtim. Benim hakkımmış demek ki.
He, ben de böyle bu şeyinden olanından aldım. Ekmeği aldım. Şunu da aldık. Bunu da çocuğuna alıverdik. Şöyle.
Başka bir şey almadım.
Onu da alayım. Hı. Hoppala. Bunlar da bizimkiler bakalım.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose.
But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?
Arkadaşlar biz buraya geldik. Sağ olsun cancağızım yine enfes bir harika sofra hazırlamış. Ee, işte bakalım şimdi anaokulunu halletmeye çalışıyorum. Ee, ben internetten dolayı yemek siparişini yapmayı unuttuğum için bakalım hani yine de öyle kalabilecek mi kalamayacak mı onu bir ayarlamaya çalışıyorum. Neyse çaylarımız geldi, soframızı zaten size çektik. Yine Allah'ım şu zerafete bak, şu güzelliğe bakın yarabbim. Bunu bu arada arkadaşım hep kendisi yapıyor böyle dekorlarını. Bana da hep yapıp getiriyor sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, ben de kullanıyorum. Çok uzun zamandır böyle şeyleri tabii çocukların <laughs> yüzünden böyle sofrada yer veremesek de.
Evet. Sağ
Ee, erkenden kalkmış hemen böyle pişi hamurunu da yoğurmuş. Güzel pişileri de yapmış. Böyle bakalım. Şimdi güzel kahvaltımızı yapalım, sohbetimizi edelim. Bakalım anaokuluna ulaşmaya çalışıyoruz. Hadi bize
Taraf. Ay.
afiyet olsun.
Evet.
Anaokuluna ulaştım. Ee, uzun e, uğraşlar sonucu anaokuluna ulaştım. Ee, hemen Ömer Halis'in direkt müdürle değil. Çünkü müdür biraz böyle gıcık bir kadın. Ama Ömer Halis'in kendi e, sınıf öğretmenine sordum, Manus'una. Anlattım dedim böyle böyle. Mümkün değil dedim. on bir buçuğa dedim asla yetişemeyeceğim. Dedim sabah da dedim unutmuşum. Hani diğer günler için dedim hepsini yaptım ama bu sabah için dedim unutmuşum maalesef dedim. Hani ne yapabiliriz? Ee, hani dedim hani amcasına falan dedim söylesem dedim hani yemek getirseler olur mu ya da dedim oradan ayarlasanız e, oluyor mu dedim hani geldiğimde parasını vereyim. Ben dedi bir mutfağa bir sorayım. Ondan sonra mutfağa sormuş, onlar da tamam demişler hani bir çocuk için e, fazladan yemeğimiz var. O zaman dedi geldiğiniz zaman dedi üç euro verirsiniz dedim. Süper süpersiniz, çok teşekkür ederim. Haydi şimdi keyifle kahvaltımı yapabilirim. Arkadaşlar vallahi biz yedik içtik. Ondan sonra güzel çaydı. Artık ya baya baya çay içmeye başladım. Buradan duyurulur. <laughs> Mesajım gideceği yere gitti bence. İsim vermeye gerek yok. Her neyse şimdi artık birer dedik kahve içelim. Ondan sonra tekrardan yine Lidl'e gideceğiz. Sonra yine çocukları alacağız derken yine sevir, serüvenimiz başlayacak. Ama öncelikle şöyle şık kahve sunumuyla en güzel bardağı kendim aldım. Onlar sen bunu, ben bunu.
Hangisini sen alıyorsun? Ha tamam.
Ben ben hanım ağayım. Kusura bakma. Ben ne ne diyordu annem bana?
Ah, ne diyordu kız? Annemi görmeyeli unuttum.
Ana kraliçe. <laughs> Ben ana kraliçeyim.
<laughs> Annemi görmeyeli unuttum. Ana kraliçe.
Bu tabakların da devamı olmadığından değil.
Dur dur az çekil.
Her biriyle ayrı ayrı sunum yapalım diye. Kahveler de geldi. Şöyle hemen tabii ki kahve yerine o çiçeği de göstereyim. Dur oradan göstermezsem olmaz şimdi, ayıp. Göstermeyelim mi? Gitmiş en köpüklüsünü kendine almış.
Hı.
Ya Rabbel Alemin Allah.
Ama sen orada kendin dedin bu bardak benim diye.
Tamam neyse artık yani tabii şimdi ablamın bardağı diye gitmişim bal köpüksüzünü vermişsin.
Ne diyeyim?
Ne bu, sade mi? Şekerli mi? Ha, iyi bari. İyi bari.
Tuzlu yaptı kahve.
İyi bari.
Bak işte ben bunu demek istiyorum.
Sus be. Sus be diyor.
Bir kahve meselesi.
Tamam hadi bize. Hadi bize afiyet olsun.
Sanki kız istemeye gidiyor.
Şimdi iki bacı birbirimize gireceğiz. Saçımızı başımızı yolacağız.
Gireceğim benim zaten.
Ben geldim diye mi kısıldınız? Bugün özel mi toplantınız? Cenazem mi var ışıl ışılsınız? E daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi Evet canlarım benim, biz eve geldik ve ben şimdi sizlere bir karton açılım yapmak istiyorum. Benim e, çok sevgili takipçim e, Zeynep Hanım'dan bana aylar <laughs> öncesinden, baya baya aylar öncesinden, burada kartonun paketinin üstünde de görüyorum. Çok güzel. Şöyle bir saniye. İki tane yağ gönderdi bana arkadaşlar. Şimdi bunların ne işe yaradığını, e, ne olduğunu sizlere anlatacağım. Ama öncelikle çok güzel bir notumuz var. Notumuzu okumak istiyorum. Şöyle şu şekilde. Evet. Sevgili Özlemciğim. Sen beni pek tanımasan da ben seni, anneni ve kardeşini yıllardır tanıyor gibiyim. Epeydir YouTube'den takip ediyorum. Ee, nasibimizde demek ki bu şekilde de tanışmak varmış. Umarım çoraplarını beğenirsin. Bu arada çorapları çoktan giydim, sürekli giyiyorum. Herhalde galiba şu an kirli sepette. Çok güzel, bana böyle kremli, üzerine böyle portak, küçük küçük böyle portakallar olan e, bir çorap göndermiş. Beyaz çorap sevdiğini, e, beyaz çorap a, tutkunu çok biliyorum ama umarım inşallah bunlar da çok hoşuna gider diye. E, ayrıyeten Instagram'da zaten yazmıştı. Umarım çorapları beğenirsin. Sana yolladığım uçucu yağlardan e, direkt bağlantılı yolladım. Ya bana Instagram'dan bir bağlantı gönderdi. Oradan hani diyor detaylarını, bilgilerini e, görebilirsin. E, iki yağ hakkında kısaca bilgi olarak diyor. Şimdi şuydu zannedersem.
Hmm, bakalım. Grapefruit. Aynen. Şimdi elimde bir tane grapefruit yağ yakıcı, yağ yakıcı etkisi olan bir karışım var arkadaşlar. Şöyle roll on. Bu karışımları bu arada Zeynep kendisi hazırlıyor. Normalde de kendisi diş hekimi. Bakın böyle bu şekilde. Normalde kendisi diş hekimi ama böyle bitkisel yağlarla, e, bitkilerin, e, yağ özü, özü mü denir, ne denir? E, bitkilerin aynen özleştirilmiş yağ ekstraklarıyla böyle, e, inanılmaz bir şekilde uzmanlık alanı ve, e, bu şekilde böyle yağlar, yağ karışımları yapıyor. Şimdi öncelikle bana Grapefruit'u ne için yolladı? Grapefruit yağı roll on, e, yağ yakıcı etkisi var. Spor öncesi veya yatmadan evvel sorunlu bölgelerine sür. Güneş ışığına maruz kalmayacak kısımlara kullanmalısın diyor. Fotosensitif etkisi varmış. E, şu da Citrus Fresh, limonlu bir şey zannedersem. E, Citrus Fresh yağ karışımında mandalina, portakal, limon, greyfurt ve nane. Spearmint diyor. E, yağlarının karışımı organik ve saf. Heh, bunlar organik ve saf yağlar. Ay demin de düşünüyorum, düşünüyorum. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Kendisi organik saf yağlar e, ile alakalı e, gerçekten çok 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 bilgili. Ve hatta uzmanlığı var e, yanlış hatırlamıyorsam bu yağlarla alakalı. Organik e, yağ karışımı diyor. Ve saf yağlar. Serum'da bir litre, bir litre şişeye cam olması şartmış. Bunu da ne yapıyormuşum? iki üç damla e, bu yağdan damlattığım zaman bu da yine kilo vermede ve e, kalori yakmada, sağlıklı kilo vermede e, büyük bir etkisi varmış. E, şimdi Zeynepciğimin çok güzel bir Instagram sayfası var ve tabii ki bunlar şu an benim sadece böyle kilo vermemle alakalı iki çeşit yağydı. Şimdi benim ondan bir sipariş, bunlar onun bana hediyesiydi bu arada, sağ olsun. Çok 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 teşekkür ederim. Allah razı olsun. E, bana bu güzel hediyeleri gönderdiği için. Şimdi ayrıyeten ben kendisi tabii ki bu organik yağlarla çok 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 fazla e, ilgilendiğim için çok da böyle fazla vaktim yok ama e, aslında bir ara böyle Zoom toplantısı falan yapacaklardı. Maalesef ben e, katılamadım çünkü unuttum yine tarihini ve saatini atladığım için katılamadım. Ama kendisiyle birkaç gün öncesinden tekrardan yazıştık. O paketim geldiği zaman da sizlere gösteririm. Hem böyle e, Artık ne diyeyim, sihirli taşlar mı diyeyim? E, böyle etkisi olan taşlarla yapılmış böyle bileklikler var. Hem Mikail'e hem de kendim için sipariş verdim. Çok yaşa oğlum. Çok yaşa oğlum. E, artı bir de yağlar. E, ne yaptım? Mikail için konsantrasyon için, hem kendime hem de Mikail için konsantrasyon için böyle bu e, neydi? Organik yağlardan sipariş verdim. Bir de kendime heyecan yatıştırıcı. Heyecan yatıştırıcı bir karışım e, rica ettim kendisinden. Sağ olsun, Allah razı olsun. En acil bir şekilde şu an bana onları gönderdi. Umuyor ve ümit ediyorum ki iki gün <laughs> içerisinde elimde olsunlar. E, çünkü iki hafta sonra tekrardan sınava gireceğim. Böyle size, e, siz de bu yağlar hakkında e, detaylı bilgi almak istiyorsanız sizlere de Zeynep'in e, Instagram adresini kesinlikle buraya linkleyeceğim. Hatta şuraya bir yere yazarım ama yorumlar kısmına da mutlaka ve mutlaka Instagram adresini ve mail adresini, Instagram'ı olmayanlar mailden de kendisine ulaşabilirler. Çünkü her türlü biliyorsunuz bu organik yağlar her türlü her derde deva oluyor arkadaşlar. Ee, şimdi biz böyle diyet yaparken sağlıklı beslenmek istiyoruz derken bütün yağları direkt böyle hayatımızdan çıkartıyoruz ama olmuyor. Bu hatayı ben de yaptım. Vücudumuzun yağa da ihtiyacı var. Bir takım böyle e, bitkisel yağlarla bunu böyle destekleyebiliriz. E, ne bileyim e, cilt kuruluğunuz olabilir, kabızlık olabilir, e, ne bileyim saç e, diplerinizde bir kuruluk olabilir. Ya böyle hani aklınıza gelebilecek her türlü, ne bileyim sedef hastalığı olabilir. E, yani onun Instagram adresine girdiğimiz zaman o kadar çok böyle detaylı bilgiler var ki ağız kokusu olabilir. E, ne bileyim ağız mantarı olabilir. Böyle hani aklınıza gelebilecek her türlü e, hastalıklar için böyle bitkisel organik yağlardan e, bir karışım hazırlıyor. Dediğim gibi kendisinin bu uzmanlık alanı e, ve böyle her türlü ister, ister böyle işte bölgenize sürmelik. E, bu arada işte baş ağrısı, migren, migren için var, baş ağrısı için var. E, bir baş ağrısı için herhalde zannedersem yine böyle roll onlu var. İşte böyle bu şekilde. Ne bileyim damla olarak da vardır. E, ne bileyim suyunuza damlatmak için, kıyafetinize damlatmak için, grip algınlığı için, yani her türlü e, hastalık için veya dert için gerçekten bu bitkisel yağların e, en büyük şeyi var, özellikleri var. O yüzden e, siz de ben gibi böyle e, organik yağlarla ilgileniyorsanız Zeynepciğimle, çok da tatlı bir bayan gerçekten. Zeynepciğimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Kendisi e, sizlere zaten e, en güzel şekilde yardımcı olacaktır. Orada çoraplar için tekrardan çok teşekkür ederim ve de notu için kendisine çok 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 teşekkür ederim. Neyse bakalım, paket açılımımızda yaptığımıza göre Zeynepciğimize de buradan tekrardan teşekkür ettiğimize göre ben e, kalkayım mutfakta <laughs> birazcık yemek işlerine bir gireyim. Ee, Böyle bakalım. Tekrardan Zeynep'e çok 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 teşekkür ederim. Dediğim gibi Instagram adresini aşağıya koyacağım. Kendisiyle iletişime girip Instagram olmayanlar mail adresi yoluyla kendisine ulaşabilirsiniz ve hangi konuda hangi e, sorununuz varsa o size elinden geldiğince en güzel e, bitkisel organik yağ karışımları hazırlayıp sizlere gönderecektir ve e, uzun ve detaylı bir şekilde de sizleri bunlarla bilgilendirecektir. Haydi şimdi kalkalım, yemekle, mutfakta yemek yapmaya girelim.
Bana lazım bir ilaç.
Sana ne lazım oğlum? Sana ben konsantrasyon için sipariş verdim. Gelecek bakalım. Böyle. Evet canlarım benim. Vallahi akşam yemeğimiz hazır. Bugün böyle e, tembel anne <laughs> yemek menüsü oldu. Fırına böyle bu şekilde nuggetlar, böyle tavuk parçaları sürdüm. Ee, yanına da hemen şöyle üç tane ıspanaklı, üç tane de peynirli hazır kaptanların e, hazır böreklerinden sürdüm. Bunlar böyle birlikte böyle yanlı kardeş kardeş piştiler. Bir de şöyle çok az bir şey salçalı soslu tereyağlı, e, yarım paketten daha az bir tencerem. Yarım paketten de azdı yaptığım makarna. Makarnayı yaptım. Onu da şimdi dumanı üstünde. Bunlar da piştiğine göre şimdi hemen çocuklara şöyle güzel bir servis hazırlayayım. Yanına da e, birer bardak ayran vereceğim. E, bizim de böyle akşam yemeğimiz bugün böyle, çünkü kaç gündür hep böyle misafirliklerdeyiz, hep böyle <laughs> ağır ağır yendi. E, onlar açısından da. O yüzden bugün böyle e, normal başlayalım. Zaten iki gün sonra da e, bugün e, çok tatlı bir diyetisyenle e, çocuklar için güzel bir diyet programı. Diyet programı demeyeyim de sağlıklı beslenme programı ayarlattırıyorum. E, şimdi çocuklar hakkında birkaç bilgiler vereceğim kendisine. O da yarın bize güzel bir e, dört haftalık güzel bir beslenme hazırlayacak. Kimdir, nedir, <laughs> nerededir, e, ismi, sanı, şanı, <laughs> Instagram adresi nedir? Onları iki gün sonraki vlogda zaten sizlere paylaşacağım. E, böyle bakalım. O yüzden son makarna <laughs> yiyişleri olsun, son börek yiyişleri olsun. <laughs> Böyle bakalım. Şimdi bize afiyet olsun.
Evet sevgili takipçi kankalarım benim. Vallahi bir günün daha sonuna geldik. Saat hala <laughs> hala bozuk. Ben buraya bozuk değil aslında. E, pil takıyorum. Ömer Halis onun pilini çıkartıyor. Yani saat şu an aslında sekiz. Bir falan değil. Neyse bakalım, çocuklar kumonlarını yapıyor. Ben de artık buradan böyle kapanışımı yapayım istiyorum. Benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifli izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki vlogda tekrar yine burada sizlerle buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.